Ben tarih kastederek, o da çok umumi, iki devlet hakkında konuştum. Rusya 2000 yılını göremez dedim. Komünizm yıkılacak, Rusya dağılacak. İsteyenler görebilir. Bu 71'de söylediğim sözdür. 2000 yılını göremez, Rusya yıkılacak. 89'da yıkıldı. Ama ben 89'dan evvel, 80 ihtilalinden sonra yurt dışına çıktığımda Hannover'de bir konferansta, böyle değil, binlerce insanın olduğu bir konferansta aynı sözleri söyledim. Türkiye dönmeden az evvel 90 veya 91 yılında tesadüf aynı salonda bir konuşma daha yapıyordum. Dedim ki Amerika çok yaşayamaz. 2020 yılında yıkılması başlar. Oradan öteye geçemez. 2020 yılında. Oradan biraz kalktı. Ulan sen gayip bilici misin dedi. Ha bu salonda ben hatırlıyorum Rusya yıkılacak demiştin. Aha yıkıldı. Bu da kehanet gibi bir şeydir dedi. Dedim ki hayır, keskin zeka, keskin zeka. İşte benim sözüm Rusya hakkında 2000 yılını göremez şeklinde. Amerika hakkında da 2024'te 20'de başlamak üzere yıkılma vetiresi başlayacak. Yahudi servetini Amerika'dan Çin'e taşıdığı an eyaletler arası kavga çıkaracak. Bunu ben Filistin kitabına da yazdım. Yani 2002'de kitaba da yazdım. Ben çok vergi ödüyorum, az hizmet alıyorum gibi kavgalar başlatarak Amerika'yı 3'e veya 5'e bölecek Yahudi. Onu süper güçlükten çıkarıp yerine Çin'i oturtacak. Yahudi kısa vadeli plan yapmaz, uzun vadeli plan yapar.